Abim var ya, bu evi 500 bin liraya ben diyorum sana, 500 bin lira o da alamaz. Bak çek, ulaşım çok yakın. Köyde süt arabaları geçiyor buradan. Tamam, dolmuş burada olmaz ama süt arabaları geçer, atlar gider. Abim ev 3+1, 130 metrekare neti var. Her şey yapılmış. Ufak bir tadilata ihtiyacı var. Gel abim, gel
Abi abi artı biri anladım da üçü nerede?
Abim sen gelsene böyle. Şuraya çok güzel bir tadilat yaptırıyoruz. Ben arkadaşlarım var. Ben yaptıracağım onu. 200 bin lira maksimum masrafım var. Onu hallediyoruz. 201 bin lira olsun ben ödeyeceğim. Abi bak bak manzara. Çıkacaksın abi dışarıda şu manzaraya karşı uyanacaksın abi ya. Şu manzaraya karşı uyanacaksın. Kaç gün insan 500 bin lira bu manzaraya karşı uyanamaz ha.
Abi çatısı güzel ama duvarları nerede bu evin?
Abi duvarlarını ayarlayacağız. O iş bende, tamam mı? Ben o işi hallediyorum. 200 bin lira halledeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Abi hafta sonu geliyor önümüzde. Hafta başına pazartesi tapuda görüşelim. Ver elini abi.
Böyle bir ev kaçmaz. Hayırlı olsun.
Ver elini.
Tamam, hayırlı olsun.
Tamamdır abi, hayırlı olsun iki tarafa da.